Asarın kayasından salındım yamacından, evinizin kapısından seni gözleyesim var. Asar kayası arada, iki köyün ortasında, sen orada ben burada, sana kavuşasım var. Enişte tembihlemiş, eline gülümü vermiş, kapı eşiğine gelmiş, seni çok göresim var. Ben böyle değildim, seni gördüm değiştim. Deli divane gezerim, sen de uslanasın var. Saraltın yaptırayım gerdana, beşi birlik ak kollara bilezik alıp götüresim var. Yarim senden cayamam, ben böyle yaşayamam. Bu dünyada ahtımsın, sana sarılasım var. Doğru söyle sevdiğim, cahilim az bildiğim, sensin benim ezberim, hemen okuyasım var. Değirmenin taşına yaslandım duvarına, ak gerdan yaylasına varıp uyuyasım var.
Sar beni kollarında uyuyam hep yanında, Akgerdan yaylasında sen de kaybolasın var. Çocuklarımız olsun, Ayşe Mustafa olsun, yastığımız bir olsun, senle yaşlanasım var. Sen benim sebebimsin, kıymatlım şerifemsin, gönlümdeki incisin, sana hep bakasım var. Ben böyle döne döne gelip gidem köyüne, yolda her gördüğüme yar seni sorasım var. Ha bugün ha yarın derken ağlayıp ağlayıp gülen yıllar geçip de giderken yanında durasım var. Bir uzun nehir gibiyim, akan gözyaşım sensin, ben bu yerden giderken seni götüresim var. Doğru söyle sevdiğim, burada yaban gibiyim, ben sana kavuşup da az ıslah olasım var. Hem sende hem de bende aşk derler tek bir hece, seninle gündüz gece burada tek olasım var.